Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı birinci sez- sezon üçüncü bölümle hepinize merhabalar. Bugünkü konuğumuz iki tane var ama aynı Lego olduğu için. İlk konuğumuz Marvel Studio ikinci seri Marvel Studio mini figür. Bir alkış. Tamam. Tamam hadi. Legoland'dan aldık arkadaşlar. Ee, ikinci konuğumuz kendi yaptığım figür Mahmut. Ona da bir alkış. Çok güzel. Hemen hızlıca. Acaba niye Legoland'ın şey koymaları? Simit falan koyuyorlar ya arkadaşlar. Neyse. Mahmut. Saçı böyle. Kafası böyle. Elinde bir tane çay bardağı. <laughs> Tamam. İlk olarak hemen bunu açmayla başlayalım. Oo. Aa, bir şeyler çıktı. Arkadaşlar. Aa, oo arkadaşlar. Çok parça çıktı. Şunu bir açalım. Şöyle. Tamam. Açalım. Ne var bunda? Bant mı var? En sevmediğim şey. Bir şeyler bantlı oluyor ve açamıyorsun. Aa. Ah. Ah. Neyse. Uhu. Arkadaşlar bu arada sürpriz şeyler göstereceğim size. Acaba bize hangisi çıkacak arkadaşlar? Bunlar varmış. Ben bunların koleksiyonunu da yapabilirim. Şurada kalsın. Heh. Kafası şşş, kız çıktı galiba. Hangisi? Şu arkadaşlar galiba, bakın. Şu galiba. Bilmiyorum, neyse. İlk şeyi bulduk. E vücut. He tamam. Of. Arkadaşlar bu saç ne be? <laughs> Hemen hızlıca saçı takalım. Kamera niye odaklamıyor? Heh. Ah. Tamam, takıldı. Ardından gövdeyi takalım. Oh. Aa, dön. Tamam, çok güzel.
Saç niye oturmadı? Tamam. Yandan da bakıyorum. Bize dokuzuncu şey çıkmış. dokuz no çıkmış. Tamam, çok güzel. Sonra altını alalım. Altını da taktık. Şöyle durdu. Sonra bunu, bu ne alaka? He, sergileyeceğiz. Bende de bir tane sergileme şeyi vardı. Bunu yandan da bakıyorum. Bir karakter daha mı çıkacak yoksa? Şunu la şunları üst üste. Yok, ne tarafa? Tamam. Bir. İki. İki tane mi? Evet. Bunlar ne? İki tane mi dondurma var? Şu böyle mi koyacağız? Yok. Ee, çok düşün. Duran bir şey değil de neyse. Şunu ben şöyle ayak niyetine koyacağım. Ay, yatarak da video çekilmiyormuş. Şöyle mi bu? Yo. Şöyle mi? Bilmiyorum arkadaşlar, bunu boş ver. Bir tane daha dondurma var. Bak bir burada. Bir tane daha dondurma. Bu ne işte bu? Bu da dondurma mı galiba? Bu ne? Kapı kolu mu? Yoo. Arkadaşlar bunun ne olduğunu çözebilen var mı? Ben de çözemedim. Şöyle koysam olmuyor. Şöyle mi koyacağız? Bilmiyorum, değişik. Çift kulak, çift külah yapacağım. Şöyle değişik bir eser. Çift külah. Evet, çift külah yapacağım. Ardından şu. Bunu da şöyle. Arkadaşlar bir resimdekine bakın. Bir de bir de resimdekini yapayım. Resimdeki arkadaşlar değiştirebiliriz. Hop hadi. Oh tamam. Arkadaşlar.
Oldu. Bunlar ne ben de bilmiyorum. iki üç dört. dört parça hediye geldi. Teşekkürler Legoland. Sonra hızlıca şeyimizi geçelim. Mahmut'umuzu da aldım. Ee, aa, ama bir şey geldi. Mahmut'un diğer elinde dondurma alalım. Nasıl mantık arkadaşlar? Mahmut hem içecek içiyor hem şey yapıyor hemen. Tamam. Arkadaşlar bunu da taktık. İki parça boş kaldı. Şöyle yapayım bunu. Şunu da böyle gelebilirse. Şunu da aa boş ver. İlk Mahmut'u sergiliyoruz. Hemen. Mahmutcuğum saçı. Tamam. Buradan şey de alabilirim, kapak fotoğrafı. Şöyle yapayım, bir kapak fotoğrafı. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Öbür kutu açılım videomuzda ve öbür videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Demeden önce sürpriz konuklarımı, sürpriz aldığımız şeyleri gösterecektim. O. Heh. Hemen bir dakika arkadaşlar. İlk olarak havuz bonesi. Nasıl? Şöyle nasıl arkadaşlar? <laughs> Çok komik. Sonra havuz bonesi. Ek olarak bu en sevdiğim sürpriz konuğu. Burada Süper Lig topu. <laughs> Arkadaşlar bunu da şimdi aldık Legoland'dan gelirken. Süper Lig topu arkadaşlar bakın. Arkadaşlar mükemmel ya. Hadi bugünkü videonun sonuna geldik. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.